Şöyle yapıyoruz. Bir tutam çarkıfelek otundan alıyoruz. Atıyoruz bunu.
Çarkıfelek otu.
Aynen.
Tamam.
Çarkıfelek otu attık.
Tamam.
Bir tutam melisa otu atıyoruz. Melisa otunun şu özelliği vardır. Hem ağrı giderici özelliği vardır, hem stres giderici özelliği vardır.
Melisa ve papatya'yı çok sık duyuyoruz hocam, değil mi?
Aynen uykuda uyku getiren bunlar.
Uyku getiren çaylar dendiğinde aklımıza geliyor.
Aynen öyle. Bir tutam gül atıyoruz. Gül ferahlık verir.
Evet. Çok güzel.
Bir parça anason atıyoruz. Ne yapıyor? Hazımsızlıklarımızı gideriyor. Çünkü dikkat edin. Açken de düzgün uyuyamazsınız. Çok fazla toksanız da uyuyamazsınız.
Yemek yemişken de uyuyamayız.
İçerisine bir parça da lavanta koyuyoruz.
Lavanta mı?
Şimdi lavantanın içerisinde iki tane madde vardır. Bir tanesi de linolil dediğimiz, bir tanesi de linolal asetat vardır. Bunlar uykuyu getirir. Hatta şunu da yapabilirler. Yağını yataklarının başında da tutabilirler lavantanın. Lavanta yağı da uyku getirici özelliği vardır.
Çok güzel, evet, rahatlatıcı.
Bunu da koyduktan sonra üzerine sıcak su koyuyoruz.
Evet.
Sıcak suyu bir miktar sıcak su koyduk. Bunu koyduktan sonra bir miktar bekliyoruz.
Hı hı.
Şimdi içerisine kaya şeker atacağız. Şimdi kaya şekerinin özelliği şu. Rafine şekerlerdeki gibi hani demin anlattık ya, insülini çok fazla yükseltmiyor.
Miyor.
Evet, yükseltmediği için de
Bu noktada neden çayın içerisine kaya şekeri atacağız mesela?
belki ihtiyacınız vardır.
Ha, evet, olabilir.
Yani ben şekerli seviyorum diyorsun.
Anladım. Ha, şekerli içiyorum.
Bu şekerli sevenler için, yani ben mesela şekersiz içemiyorum. Yani bunu kıramadım zaten. Biz bunu şekersiz içelim.
<laughs> Anladım. Çok güzel anladım.
Üzerine de bir dilim limon koyuyoruz.
Limon atıyoruz.
Ne için? Ferahlık versin diye. Bunu da attıktan sonra French pressimizle üzerine basıyoruz.
Ne kadar demliyoruz?
Bir 3 dakika demleniyor. İçerisindeki özütler, bu linolil dediğimiz etken maddeler ve melisa'nın ve çarkıfelek otunun. Bu arada çarkıfeleğin çok güzel bir de meyvesi vardır. Meyvesi de uyku getirir.
Çok. Ve tatlı bir his yaratan bir meyve hakikaten.
Aynen öyle. Çok hoş bir tatlısı vardır.
Enteresan bir meyve.
Bakın bunu yatmadan bir saat önce içecek olursanız insan da hem stresi alıyor hem rahatlatıyor.
Evet. Çok güzel. Süper. Hocam.